Oy hevar, oy hevar. Baş kuşu bir yanımda, dokundu yedi yağlı beden. Ağrının belasıdır bu.
Çok güzel söylüyor.
Yarim oldu. Şimdi bir ateş pare pare. Aşkın yürür içimde acar durmaz. Yare yare yare. Zindanım gündüz oldu, güneş kondu yüreğime. Maaşım ben ölüm kalım yalın ne çare. Gül diye, bahar diye, gül diye, bahar diye.
Korkunç tadını sürdürmek istiyor.
Ağrı Dağı'nın yamacında bir göl vardır, adına Küp Gölü derler.
Çok derinlerdedir. Göl değil, bir kuyu.
En küçük çiçek bile çok keskin kokar ve bu kokular çok uzaklardan duyulur.
Ve her yıl Ağrı Dağı'nda bahar gözünü açtığında çiçeklerle keskin kokular,
Renklerle, bakır rengi toprakla birlikte Ağrı Dağı'nın güzel, kederli, kara gözlü, iri yapılı, çok uzun ince parmaklı çobanları da kavallarını alıp Küp Gölü'ne gelirler.
kavallarını alıp Küp Gölü'ne gelirler. Kavallarını bellerinden çıkarıp Ağrı Dağı'nın öfkesini çalmaya başlarlar. Bu gün doğumundan gün batımına kadar sürer.
Bu arada tam gün kavuşurken gölün üstünde kar gibi ak küçücük bir kuş dönmeye başlar.
Bir kanadını suyun mavisine daldırır kalkar.
Böylece üç kere daldırır.
Ata bak. Ata bak. Çok güzel.
Kır bir at. Ahmet'in evinin kapısında dün akşamdan beri duruyordu.
Bu atı ilk önce çok yaşlı, uzun, aksakallı Sofi gördü.
Keçe.